Merhaba, ons altında ilk kar realizasyonunu gördük. Sebeplerini konuşacağız ve bundan sonraki süreci biraz değerlendireceğiz. Öncelikle ons altında 3700'ün üzerinde kaldığı sürece bence bir sorun yok. Hatta 3600'e kadar geri çekilme ihtimali olsa bile bir sorun yok olarak ifade etmek lazım. Yukarı yönün devam etmesini beklerim. Peki neden geri çekildik? Trump'ın Gazze ile ilgili açıklaması üzerine geri çekildik. Yani İsrail'in Gazze'yi kendi bünyesine katabilme ihtimalinin ortada olmadığını ya da buna izin vermeyeceğini ifade etmesiyle birlikte hem de piyasalarında zaten bir kar realizasyonuna az çok aklı yatıyordu. Onunla birlikte satış geldi. Şimdi bence en önemli konu aslında gümüş tarafındaki stres. Şimdi siz bunu grafiklerde görmediğiniz için hissetmiyorsunuz ama bizim tarafımızda grafiklere bakanlar tarafında bu stresin yoğunluğu çok fazla. Neden? Çünkü belli bir açıyla yükselen bir kanal var. O kanalın tepe noktası, yani her an bir satış gelebilir noktasında sizi hareket ettiriyor. Aslında bir nevi tetiğin ucunda gibi gidiyorsunuz. Bir yerde patlayacak o ama sonuç itibariyle zorlamayla gittiğinde görüyorsunuz. En son ben konuştuğumda 43 dolardı. 43 dolardayken bir kar satışı hafta başında olabilir diye anlatmıştım. Bu 44,5'ları gördü ama zorlanıyor, dikkat edersiniz. Zorlanmasının sebebi gram tarafındaki direnç noktasının üzerinde kalmaya çalışıyor ama kalamayacaktır diye tahmin ediyorum. Bu sadece Trump'ın açıklaması olmasaydı da kalamayacak. Yani bir şekilde bir geri çekilme, dinlenme ve oyalanma geçirmesi lazım. Bu sert bir düşüş geliyor, aman gümüş düşecek diye bir anlatım değil. Altın için de aynı şekilde yukarı yönün ben devamını bekliyorum. Sadece biraz oyalanma gerekiyor. Altın tarafındaysa yukarı yönlü hareket aslında 5500'den bir satış görmesi lazımdı gram tarafında. 5500'ü gördükten sonra bir satış mantıklı. Öncesinde satış gelirse ne olur kısmı şöyle bakmak lazım. Öncesinde gelecek satışlarda bir oyalanma geçirmesi gerekir. O zaman da direnç noktası artar. Bana soruyorsunuz, ben de bu sorulara cevabı bir şekilde yorumlarda yazmaya çalışıyorum ama şöyle görün, bakın özellikle altın alayım mı satayım mı, alayım mı satayım mı en çok sorduğunuz sorulardan biri ya. Şu anda kısa vade %10'dan fazla bir beklentim yok. Yani bu ne demektir? %10 diye üzerine koyduğunuzda 4200 onsa denk geliyor ya da 4150'lere denk geliyor. Bu da demektir ki şu anda oyalanması biraz daha zaman dilimine ihtiyacının olduğunu ve yukarı yönün açılması gerekiyor. Açının yukarı yönlü olduğunu düşünün. Yani yükselen bir açıda biraz oyalandığınızda 4200'lerden 5000 konuşuyorduk. Bu sefer kaçı konuştuk? 5500'ü konuştuk gramda. Yani açının değişmesi size bir şekilde yukarı yönde yeni bir zirve hedefliyor. O yüzden geri çekilmelerde panik yapmaya gerek olduğunu düşünmüyorum.